Merhaba, Canon yazıcıda mürekkep boşlukları nasıl alınır? En kolay yöntemini göstereceğim. Eğer yazıcınız rengi böyle biraz bozuk çıkıyorsa muhtemelen şu hortumlarda boşluk vardır. Bakın burada görünüyor. Şu hortum tamamen boşalmış. Bunu nasıl düzelteceğiz? Çok kolay bir yöntemi var. Yazıcımızda şuradaki işaret olan yere basıyoruz. Bu işaret burada da çıkıyor. Buradan artıya basarak ona getiriyoruz. ona geldiğinde benim renkli hortumda boşluk olduğu için renkli yazdırma tuşuna basacağım. Eğer sadece siyahta boşluk varsa bu tuşa basmanız da yeterli olacaktır. Bendeki renkli olduğu için buna basıyorum. Şimdi yazıcı kendisi o boşlukları alacak. Tabi bu işlem birazcık uzun sürecek. İşlem bitene kadar bekleyeceksiniz.